Bir video daha çekiyorum hemen peşine, aklıma geldi.
Quiero
Bardak tabak alıyorlar ama bardak tabaktan çok şunları
Ya. Ensalada, seis onzas, tupper, seis onzas.
Ensalada de seis soles.
alıyorlar.
Ah, seis
Seis onzas, seis onzas,
Bu nedir diyeceksiniz.
soles. Ya.
con tapa.
Gördüğünüz kadarıyla anlamışsınızdır zaten.
Los, los redonditos.
Plastik şekli şekilleri de var. Ucuz olanları bunlar. Bunlar biraz pahalı olanları. Bunlar biraz zengin ta- e, tarafına.
Vale, cincuenta unidades, nueve cincuenta.
Şimdi benim hatunun, e, benim hanımın amcasının restorantı var. Ortak aile restorantı.
Bolsa rollo de este porte.
Este rollo vamos a
E, bu zenginler için gösterişli.
Y la que le,
Bu
cambiarlo.
la que le continúa a esta, ¿cuál es?
fakirler için, yani durumu kötü olanlar için ucuza aldıkları şey.
Siguiente.
Bunları niye aldılar size söyleyeyim.
Siete soles cada uno.
No, pues esta es muy chiquita para la chicha.
Bizim Türkiye'de yapılmıyor.
Una más, a ver, de esta.
Yapanlar da var ama restoranlar bunu yapmıyor.
Un una, una más del porte.
Size şu kadarını söyleyeyim. Bunu almalarının sebebi
Esta está buena.
Ya.
yemek, bu yemek kültürü burada dediğim
Nueve.
Ya.
gibi et söylüyorsunuz ya, e,
Puedes botar esta, manito, solo lo traigo para la muestra.
Ya está bien.
<laughs>
<laughs>
otuz beş soles otuz sekiz soles arası et geliyor
Y ahora súmame la, la de la semana pasada.
Ya, ok.
sana, bir kilo yakın. Yani sekiz yüz gram net temiz sulu yemeği de
Entonces, treinta y nueve.
Esta no, esta no.
var, her şeyi de var.
Exacto, ya.
Siz bunu yediğiniz zaman yiyebildiğinizi yiyorsunuz ya, kalanı kalıyor.
treinta y nueve, dieciocho más dieciséis más nueve cincuenta más nueve más siete.
Diyorsun ki bunu paketler misin? Evet diyorlar, hemen alıyorlar bunu, açıyorlar, içindeki yemekleri koyuyorlar. iki kapsa iki kap, üç kapsa üç kap kapatıyorlar, veriyorlar.
Son cinco cosas. Pues litro, medio litro, ensalada,
Ajá, cinco cosas.
Bunu da bilmenizi istiyorum.
rollo, rollo.
Bu bizim Türkiye'ye bir örnek olsun.
cincuenta y nueve cincuenta más
İnsanlarımız bunları yapsın.
treinta y tres cincuenta.
İsrafı önleyelim.
noventa y tres con todo.
Yiyemeyebilirsin, doğaldır. Alıp evine götürürsün. Ee, mikrodalgada veyahut da fırında hafif bir ısıtırsın, yersin veya ocakta ısıtır yersin.
Estamos parches, hermano, entonces.
Çok güzel bir şey.
Quedamos.
Pues la señora Cristina me dijo, ay, no sé cuánto es.
Çok takdir ettim. Çok beğendim.
<laughs> La está bien.
Ee, adamlar yemek kültürüne önem veriyor ama israfa da önem veriyor.
No, sí. Una notita.
Bunu gördüm.
Ya, compadre.
Ok. Nos vemos.
Gracias, nos vemos la próxima semana.
Kendinize iyi bakın.
Nos vemos.